Abi hoş geldin.
Vallahi pek de hoş gelmedim.
Hayırdır?
Kimsin oğlum sen? Oyuncu musun sen?
Sen oyuncu olduğunu zannediyorsun.
Tabii ki.
Nasıl?
Seninle karşılaşmasam çok daha bir iyi oyuncu olurdum.
Ben seninle karşılaşınca daha iyi oyuncu olduğumu anlıyorum.
O yüzden mi yaptığın sikko filmler hiç izlenmedi?
E senin yazdığın kitaplarda hiç okumadı abi.
En azından okuyucusunu bekliyor. Seninkiler ne oldu?
E benimkiler de izleyicisini bekliyor.
Nerede bekliyor? Bilgisayarında mı?
Senin okuyucuların nerede bekliyor? Kitap evlerinde mi? Kuyrukta mı?
Ne yapacağım böyle çekiyorsun mekiyorsun? YouTube'a atacağım bir şeyler güya. Kim izleyecek lan seni?
Abi seni kim izliyorsa, seni kim okuyorsa beni de onlar izleyecekler yani.
Ben varım diye izleneceksin biraz. Ondan mı şey alıyorsun?
Ya buna götümle gülmek isterdim ama gülmeyeceğim.
Bir denesene götle nasıl gülünüyor merak etti izle insanlar.
E sende o göt yok yani. Ben yapsam bile sen beceremezsin onu.
İşte götü bir görseydik iyiydi.
E, bendeki göt hiç kimsede yok abi, kusura bakma yani. Dün gece ne yaptın mesela?
Yaş, yaşlandığını mı ima etmeye çalışıyorsun?
Abi yaşlandığını kafana bakınca anlayabiliyorum zaten.
Benim alnım geniş lan.
Geniş alın görmesek gerçekten inanacağız sana.
Ya senin göbeğine ne demeli?
E, benim göbeğim varsa senin de göbeğin var abi.
Ben rol için bıraktıysam göbeği.
Sen.
Tabii.
Hangi rol için?
Henüz görüşme aşamasındayız.
Ha, henüz görüşme aşamasındasın.
Netleştiremediğimiz kısımlar var.
Hani şu hikayede anlattığın cep telefonunda fotoğrafı görünen çocuk gibi mi? Hemen direkt ölü olarak mı giriyorsun diziye?
Bana anlatıyorsun da senin daha bir menajerin bile yok. Onu ne yapacağız?
E senin menajerin var da ne oluyor? Hiçbir yere iş ayarlayamıyor.
Daha yeni değiştirdik de ondan.
Eskisiyle pek aran yoktu anladığım kadarıyla. Yenisine geçiş yaptın. Yenisine geçiş yaparken de başka birisine geçiş yaparsın sen. Sonuçta seninle çalışmak imkansız.
Eskisi oldu mazi. Onların hepsi gitti bok yoluna Niyazi. Peki ya sen? Ne yapacaksın küçük küçük kast şirketlerinde?
Küçük küçük kas şirketleri dediğin şirketlerin de bayağı bir gelişmişlikleri var yani.
Arka sokaklar kadar.
Şimdi arka sokaklarda oynamayan arkadaşlarım yok diyeceğim. Aa, sen varsın. Sen oynamadın orada.
Arka sokaklarda zaten bir ben oynamadım. Bir de seçkin birkaç oyuncu.
Seçkin birkaç oyuncu.
Tabii.
Sen onlardan birisi değilsin anladığım kadarıyla. Onlardan seçkin birkaç diye bahsedince ben senin seçkin olduğunu düşünmüyorum çünkü.
Çünkü henüz karşıma gerçekten düzgün bir rol gelmedi.
Ha, rol seçiyorsun sen.
Tabii ki.
Küçük rol mü büyük rol mü diye de ayırıyor musun?
Hayır.
E, nasıl rol seçiyorsun peki?
Rolün içeriği, rolün insana vereceği alt mesaj, alt metin önemli, karakter önemli.
Ha, yani yaşına göre uygun bir rol arıyorsun anladığım kadarıyla. Geldin ya şu an elli yaşına, ondan galiba.
O yüzden işte boş pazarcı olarak görmüyorsun. Benim eğitimsiz halimle bile, çocuk halimle bile girdiğim işte kendi sesimi kullandılar.
E normal çünkü sesli çekim yapıyorlardı. Dublaj yapmıyorlardı.
Peki senin kaç tane kendi gerçek orijinal sesin var ki?
Benim sesim bu. Bu benim sesim.
Bu senin sesin ama diğer yaptığın işlerdeki sesler kimin?